Tüp bebek tedavisi en basit haliyle kadından aldığımız yumurtanın laboratuvar ortamında erkekten alınan spermle birleştirilmesi işlemidir. Özellikle biz tüp bebek tedavisini kadının tüplerinde bir tıkanıklık varsa, daha önceden geçirilmiş ameliyatlara bağlı olabiliyor, dış gebelik geçirdiyse tüplerde bir tıkanıklık oluşmuş olabiliyor ya da herhangi bir sebeple tüpleri alınmışsa mutlaka o zaman tüp bebek yöntemine başvuruyoruz. Bunun dışında erkekte spermin olmadığı ya da sperm sayısının çok düşük olduğu olgularda da yine tüp bebek yöntemini tercih ediyoruz. Onun dışında kadının yaşının ileri olduğu, özellikle 40 yaşın üzerinde yine de en etkin tedavi yöntemi tüp bebek olduğu için yine o durumda da tüp bebek yöntemini tercih edebiliyoruz. Bunun dışında çikolata kisti hastalığı olması durumunda da yine tüplerde tıkanıklık oluşabiliyor, yumurta sayısı azalabiliyor. Bu durumda da yine tüp bebek tedavisini tercih ediyoruz. Bazı durumlarda yumurtlama bozukluğu oluyor hastaların. Polikistik over sendromu dediğimiz durumlar var. Bunlarda basit tedavilere eğer cevap alamadıysak, yumurtlama ilaçları gibi, iğne aşılama tedavileri gibi, o zaman da son basamak tedavi olarak tüp bebek tedavi yöntemini tercih edebiliyoruz. 4 basamağı var tüp bebek tedavisinin. İlk basamak yumurtalıkların uyarılması. Genellikle tedaviye adetin ikinci ya da üçüncü günü başlıyoruz. Halk arasında hormon iğneleri diye biliniyor bunlar. Bu hormon iğneleriyle biz yumurtalıkları uyarmaya, büyütmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim tüp bebekte amacımız çok sayıda yumurta geliştirmek. Bir yumurta gelişsin istemiyoruz. Normal zamanda olduğu gibi bir yumurta değil, çok sayıda yumurta gelişsin istiyoruz. Bunun için de hormon iğnelerini kullanıyoruz. O iğneleri kullanım süresi hastaların 10 ila 11 gün kadar sürüyor. Ondan sonra yumurtalar belli bir büyüklüğe ulaşınca da bir olgunlaştırma iğnesi yapıyoruz. Halk arasında çatlatma iğnesi diye biliniyor bu. Olgunlaştırma iğnesini yaptıktan sonra ikinci basamağımız yumurtaların toplanma işlemi. Bu anestezi uygulayarak yaptığımız bir işlem. Normal ultrasona geçirilmiş çok ince bir iğne ile aslında biz o yumurtaları topluyoruz. Aslında topladığımız yumurtada değil, yumurtanın içinde bulunduğu sıvıyı topluyoruz. Çünkü yumurta aslında mikroskopla görülebilecek bir hücre. O sıvıları topluyoruz. Laboratuvarda embriyolog arkadaşlarımıza veriyoruz. Onlar içinde yumurta olup olmadığına bakıyorlar. Varsa da yumurtalar olgun mu diye değerlendiriyorlar. Çünkü sadece biz olgun olan yumurtalara işlem yapıyoruz. Yumurtaları topladıktan sonra 10-15 dakikalık bir işlem, bu kısa süreli bir işlem. Ondan sonraki basamağımız laboratuvar ortamında embriyologlar tarafından yumurta ile spermin birleştirilmesi. Bu işlem de mikroskop altında embriyologlar tarafından yapılıyor. Olgun yumurtaların içerisine seçilmiş, hareketliliği iyi, şekli iyi spermi yerleştiriyorlar. Ve ondan sonraki dönemimiz aslında laboratuvarda 3 ila 5 gün kadar bu embriyoların gelişimini takip ediyoruz. Özel cihazlar var bunlar için, özel sıvılar içerisinde. Daha sonra 3 ya da 5 gün kadar embriyoların gelişimini gözlemliyoruz. Ondan sonra da içerisinden en kaliteli olanını seçip anne adayının rahminin içine yerleştiriyoruz. Bu da son basamağımız.
Aslında en önemli basamaklarımızdan biri ağrılı bir işlem değil. Ultrason altında görerek incecik bir kateterle embriyoloğumuz mikroskop altında embriyoyu o kateterin içine yerleştiriyor. Rahim içerisine giriyoruz. Rahim duvarına değmeden embriyoyu rahimin içine bırakıyoruz. Ondan sonra da güzel gebelik haberleri vermek için bekliyoruz. Destekliyoruz tabii bu süre içerisinde. Transfer yaptıktan sonra gebelik hormonu dediğimiz hormonlarla da rahimin içerisini destekleyerek ondan sonra gebelik testine kadar tedaviye devam ediyoruz. Tutma olasılığını belirleyen en önemli faktör anne adayının yaşı. Biz hep anne adayının yaşından bahsediyoruz. Çünkü gebelik oranlarını belirleyen en önemli faktör o. 35 yaşın üzerinde, 35 yaşın altında bir kadında tutma olasılığı, canlı doğumla sonuçlanma olasılığı, yani eve bebek götürme olasılığı %40 ila 50 ilk deneme için. Tekrarlayan denemelerde bu oran %70-80'lere kadar çıkabiliyor. Ama yaş ilerledikçe 40 yaşın üstünde bu oranlar düşmeye başlıyor. 43 yaşın altında %4'lere kadar düşüyor. O yüzden bizim için en önemli kriter anne adayının yaşı. Diğer bir faktör, mutlaka eğer çiftler sigara içiyorsa biz sigarayı bırakmalarını öneriyoruz. Bu da gebelik başarısını oldukça olumsuz etkileyen bir diğer faktör. Eğer sigara içiyorlarsa bir kere kesinlikle bıraksınlar. Hem anne adayı hem baba adayı kesinlikle sigara içmesini bırakmasını öneriyoruz. Ben bunun dışında çok böyle işlenmiş gıdalar tüketmemelerini öneriyorum. Çok karbonhidrat ağırlıklı beslenmemelerini istiyorum. Özellikle böyle Akdeniz tipi beslenmenin gebelik oranlarına olumlu etkileri olduğunu söyleyen yayınlar mevcut. Ben bu şekilde beslenme öneriyorum. Yani daha çok tavuk, balık, kırmızı etten biraz daha uzak kalarak, bol sebze meyve ağırlıklı beslenerek bunlara dikkat etmelerine özen göstermelerini istiyorum.